Euro Bölgesi Ekonomi Bakanları Brüksel'de toplandı. Toplantılara Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi de katılıyor. Görüşmelerde en sıcak gündem bölgenin en zayıf halkası konumundaki Yunanistan. Euro bölgesinden çıkması masaya yatırılan Yunanistan'ın Ekonomi Bakanı Venizelos umutlu konuşuyor.
We act always in line with our institutional partners.
Özel sektör katılımı programı için biz de birlik içindeki ortaklarımızla birlikte hareket ediyoruz.
We have a very constructive cooperation with the private sector, and we are ready to finalize the procedure on time.
Yapıcı bir işbirliği geliştirdik ve prosedürü tamamlamaya da hazırız. Yunan hükümetiyle özel sektör arasında da görüşmeler sürüyor. Özel sektörün de plana katkıda bulunarak hükümet üzerindeki yükü hafifletmesi bekleniyor.
Even 100% haircut of Greek debt would not be a sustainable solution for Greece, because Greece has no chance to survive the Eurozone with the currency euro.
Yunanistan'ın borçlarında %100 indirime gidilse bile bu kalıcı bir çözüm getirmeyecektir. Yunanistan'ın euro kullanarak yaşaması mümkün değil.
The best way would be if the Greeks would go out of the European zone, would do their homework about 10 years and come back.
En iyi çözüm şu olabilir: Yunanistan euro bölgesinden çıkar, ev ödevlerini yapar ve 10 yıl sonra da geri döner. Avrupa Birliği Yunanistan'ın borçlarında yeniden yapılanmaya gitmeye açık, fakat bunun için ülkenin üzerine düşenleri tam olarak yapmasını bekliyor. Ayrıca bankaların da Yunanistan'dan alacaklarının önemli bir kısmını silmesi ya da uzun vadeye ötelemesi olmazsa olmaz bir şart olarak görünüyor. İlk olarak da işe Yunan hükümet bonolarından kısa vadeli olanlarının daha uzun vadeli olanlarıyla değişimiyle başlanabilecek.